Demiş ki bize Berrin'in taban ayrıtları verilen farklı boyutlarda üç farklı ayakkabı kutusu bulunuyormuş. Yukarıdaki farklı şekilde verilen ayakkabı kutularına ait ölçüler verilmiş. Şimdi şurada ikisini üst üste koymuş, birini altına koymuş. Ve şu ölçüyü alınca yetmiş santim çıkmış ve şurada da yüz on santim durumu çıkmış. Buna göre bizden şu mavinin yüksekliğini istiyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu şöyle bir büyütelim önce. Tabii büyütebilirsem. Yapamıyorum. Bir dakika. Ha, şimdi olayımız şöyle olacak. Şunun yüksekliğine A birim diyeyim. Bununkine B diyeyim. Buna da C diyeyim. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağım. Bak bizim şu yüksekliğimiz görüldüğü üzere şurası A birim, burası B birim olacak. A artı B, A artı B'den şu yüksekliğimiz nedir peki? Şunun yüksekliğini çıkarttığımda geriye kalandır değil mi? A artı B eksi C eşitmiş neye? yetmişe. Şimdi benzer bir durum şurada var. Burada ne var? Yine burası A birim, bu defa şurası C birim değil mi? Şurası da B birim. Öyleyse bak şu ikisinin toplamından bu çıkarıldığı zaman biz yüz onu buluyoruz değil mi? Yani A artı C'den B'yi çıkarınca da yüz on buluyormuşuz. O zaman biz bunları taraf tarafa toplayalım. Bir dakika, yazamadım şu anda. Heh. Bir sorun var bunda. Tamam. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımda A, A daha iki A yapacak değil mi? B eksi B birbirini götürecek. C eksi C birbirini götürecek. yüz onla da yetmişi topladığım zaman yüz seksen iki A'nın boyu. A'nın boyu da eşittir doksan olacak ki benden istenen mavinin yüksekliğiydi. Şimdi şıklara baktığımızda şu an burada görünmüyor ama D şıkkımız doksan olmalı.